Başla.
Gizemli kişi diziden başka bir yerde işi olduğu için ayrılmak zorunda kaldı.
Five Nights at Freddy's'te oynayacak.
Evet.
Ama işte annem seslendirdiği için gizemli kişiyi bitirdik. İşte bütün karakterler var hala. Gizemli kişi yok. Burada gördüğünüz gizemli kişinin oynadığı bölümler 125, 169, toplam bir sezon. Diziden neden ayrıldığını açıklayan bir yazı ve bir video. Şu an videosunu yapıyoruz. Gizemli kişi bunun için ayrıldı. Five Nights at Freddy's'te oynayacak. Annem seslendirmesini yapacak ama gizemli kişi olarak değil. Onda da yani Five Nights at Freddy's'te de Chica olarak seslendirmesini yapacak. Çünkü yani çok yük olacağı için onun için öyle kararlaştırdık. 169. bölümle birlikte gizemli kişi diziye veda etmiş oldu. Five Nights at Freddy's için yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.